İnsanlara rastlanız İslam ülkelerinde. İsimleri Ahmet, Ali, Hüseyin, Mehmet. Nüfus cüzdanlarına bakarız, din hanesinde İslam. Çeyiz bohçasına bakarız, evine getirmiş Kur'an. Kurban keserler ayıp olmasın diye, mevlüt okurlar, okuturlar ölülerinin elli ikinci gününde. Cennete gitmesi için yapar hepsi bunları. İslam'ın esaslarını bunlar zanneden, bu aydın ve modern geçinen böyle Müslümanlarla konuştuğun zaman şöyle derler. Efendim, bu çağda hırsızın eli mi kesilirmiş? Bu medeni dünyada şarap haram mı olurmuş? Seksin bu kadar harcı alem olduğu bu dünyada zinaya da haram mı denilmiş? Hele hele güzel kapitalizmin yürümesi için gereken faiz yasak mı olurmuş? Faiz haram olduğundan söz edilir miymiş hiç? Ay'a gidildiği şu çağda kadın örtünür müymüş? Hele din fakültelerinde uzun uzun mantolar, genç kızların güzelliklerini saklayan tuhaf tuhaf elbiseler, sakallılar, şalvarlılar ne de gerici ne de yobazmış. Bu tür Müslümanlara sorsak, efendim sen Allah'a, peygambere, kitaba, hükümlere inanmaz mısın? Der ki ayol sen beni gavur mu zannettin? Allah'a inanmamak, peygambere inanmamak, Kur'an'ı öpmemek, saygı duymamak mümkün mü bizde? Biz her şeyden önce Müslümanız. Yani bunlara inanmayıp kafir mi olalım? Deseniz ki, efendi bunlara inanıyorsan ama demin kabul etmediğin haramlar Allah'ın emri, Kur'an'da yazan, Peygamberin sünnetinde uyguladığı İslam dininin temeli. Cevap şöyle gelir bize. Canım, onlar irtica, modası geçmiş, çağ dışı şeylerdir. Hiç kabul edilir tarafı var mı bunların?
Bu konuda ben Kur'an'a değil, bağlı bulunduğum çağdaş fikirlere, ilkelere, kapitalizme, komünizme, faşizme, laizme, laikliğe, milliyetçiliğe, demokrasiye vesaire çağdaş sistemlere inanırım. Kur'an'ın ahlak ve ibadet emirlerini de başımın üzerinde kabul ediyorum, sıkıntı yok. Fakülteye gelen başörtülü Müslüman kızlarını kovduktan sonra cuma namazına koşuyorum. Daha dün anneme Almanya'da basılmış bir Kur'an aldım. Daha nasıl Müslüman olayım ki ben? Bu gibi insanların Mekke müşriklerinden farkı ne ki? Mekkeli müşrikler de ben Allah'a ve ellerimle yaptığım putlara inanırım diyordular. Ebu Cehil her sene hacılara hizmet ederdi. Ağalığından her sene Kabe'nin örtüsünü cebinden yaptığı masraflarla değişen Ebu Cehil'dir. Ama yine dünya işlerinde Allah'la dünyayı birbirine karıştırmayan diyen de Ebu Cehil'dir. Yoksa siz, Allahu Teala buyuruyor ki böyle Müslümanlara, yoksa siz kitabın bir kısmına inanıp bir kısmına da inanmayanlardan mısınız? İnkar edenlerden misiniz? Şu halde içinizden böyle yapanların cezası dünya hayatında bir rüsvaylıktan başka bir şey değildir ki, kıyamet gününde onlar azabın en çetinine itileceklerdir. Allah ne yaparsanız gafil değildir. Her şeyi bilir. Bakın İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy, orijinal ismiyle Muhammed Akif Ersoy şöyle diyor. Ya açar Nazmı Celil'in bakarız yaprağına, yahut üfler geçeriz bir ölünün toprağına. İnmemiştir hele Kur'an, bunu hakkıyla bilin, ne mezarlıkta okumak, ne fal bakmak için. Ya açar Nezmi Celil'in bakarız yaprağına, yahut üfler geçeriz bir ölünün toprağına. İnmemiştir hele Kur'an, bunu hakkıyla bilin, ne mezarlıkta okumak, ne de fal bakmak için. Yine günümüz Müslümanlarının inanç ve ibadetlerini, hayat şartlarını şair ve ilim adamımız Ömer Hayyam şöyle diyor. Bir elde kadeh, bir elde Kur'an.
Bir halaldir işimiz, bir haram. Bir elde kadeh, bir elde Kur'an. Bir helaldir işimiz, bir haram. Şu yarım yamalak dünyada ne tam kafiriz, ne tam, tam Müslüman. Ne kadar güzel anlatmış şair.